Bırakınca,
Lezzetini almaya başlıyorlar belki.
evet, bu bir. İkincisi lezzeti alıyor, tat, bir de koku.
Hmm.
Tükettiği gıdanın, yemeğin hem kokusunu alıyor hem de tadını alıyor. Damak tadı ve burundaki kokusu. Bu da iştah açıyor. O zaman yemeğine dikkat edecek, az yiyecek. Bu onun elinde.
Yazık yani, sigara yemekten tad aldırmıyor, koku da aldırmıyor ama yine de vazgeç.
Tabii birçok şeyden mahrum ediyor sigara tabii. Sperm sayısını düşürüyor, performanstan düşürüyor, yüksek tansiyona hemen kapıları aralıyor, damar sertliğinin kapısını açıyor. Sigara akciğer kanserine olan yatkınlığı artırıyor, amfizeme neden oluyor. Daha sayayım mı? O kadar çok şeyi var ki.
Evet.
Evet. Şimdi burada yapacağınız şey, işte hep söylüyorum bak, Osmanlı padişahı bunun için ferman da çıkarttı o karabaş için.
Peki. Hmm.
Tamam, bunun çayını hazırlayın, sabahtan bir bardak önünüzde dursun. Canınız sigara mı istedi? Bir yudum bundan alacaksınız. Ağzınızda bekletin her canınız sigara istediğinde. Evet, anında ikrah duyacaksınız. Canınız sigara iste.
Çayını ağzınızda bekleteceksin.
Evet, bir yudum alacaksınız.
Aa.
Hazırlayın beş altı tane. Onu kaynatın bir bardak suda, masanızda dursun. Canınız sigara mı istedi? Bir yudum. Anında alacak onu. on dakika sonra bir daha ister, bir daha bir yudum. Yarım saat sonra bir daha ister, bir daha bir yudum. Böyle böyle günü geçiştirirsiniz.
Öyle öyle inşallah. Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Ve sakın, sakın iki üç ay bıraktıktan sonra yenilmeyin.
Bu çok kıymetli bir bilgi.
Efendim işte şuna kızdım da dayan yaktım bir tane. Yok işte yakmayın. Ben size bir şey söyleyeyim mi? İsmini vermek istemiyorum. Allah gani gani rahmet eylesin.
Allah razı
Şimdi öğrencileri hocanın sigara içmesini istemiyorlar. Ve çok da ehli Müslüman. Yani hocalarına diyorlar ki ya hocam bak biz bir rüya gördük. Biliyorsunuz rüyamızda bütün bitkiler insana secde ediyordu. Bir tanesi secde etmiyordu.
Allah Allah. Hangisiymiş o?
Hangisi o demiş? Tütün.
Ha, biz ona eder hale geldik. Ne kadar acı ki, evet.
Değil mi? Şimdi o hocası da demiş ki getirin o kafiri yakalım demiş.
<laughs> Hı, yapıyoruz diye.
Yani sigara yakmak işte şimdi işin esprisi demek ki yani her ne olursa olsun bir insanın kendi kendine verebileceği en büyük ceza sigara içmesidir.
Ya ben hiç hayatımda içmediğim için şimdi bir şey diyemiyorum ama. Ne yazık ki, evet.
İçmeyin, içmeyin.
Desek bile devam edenler var. Gerçekten bırakmaya niyetiniz varsa hocamızın söylediğini bir yapın.
Evet.
Karabaşı demleyin. Birer yudum, birer yudum.
Her canınız istediğinde bir ağzınızda bekletin. İnşallah şifasını göreceksiniz.
Anında alıyor nikotin ihtiyacınızı.
Çok güzel, çok güzel.
Evet.
Peki.
Ama efendim dur bakayım bana bıraktıracak şimdi.
Bu niyetle değil.
Yani evlenmeye niyeti yok, kız istemeye gidiyor. Böyle şey olmaz Zahide Hanım. Yani hakikaten niyetiniz olacak.
Önce niyet olacak. Siz niyet edin, Allah da yardım eder.
Abdestsiz namaz kılmaya benziyor.